Ajanda Haber programı 20 Şubat Perşembe gününde başlıyor değerli izleyiciler. Her zaman olduğu gibi bugün de önemli başlıkları aktaracağız. Hemen ilkiyle başlayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'nin grup toplantısında gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. O açıklamalarla başlayalım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti grup toplantısında konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, TÜSİAD son açıklamasıyla haddini aştı. Bunlar eskiden siyaseti istediği gibi dizayn ediyordu. Biz buna dur dedik dedi.
TÜSİAD'ın haddi ziyadesiyle aşan ve buram buram provokasyon kokan açıklamalarına geçmeden önce şu gerçeğin altını çizmek istiyorum. Demokrasilerde hiç kimse layüsel değildir. Tutarlı, yapıcı, iyi niyetli olması halinde biz de eleştirilere kulağımızı hiçbir zaman tıkamadık ve tıkamayız. Bugün konuşan Türkiye diye bir olgudan bahsediliyorsa bunu mümkün hale getiren hiç şüphesiz AK Parti'dir, hükümetlerimizdir. Demokrasimizin standardını yükselten, baskılara son veren, yasakları kaldıran bizim iktidarlarımızdır. Terörü ve şiddeti övmediği, hakaret içermediği, vesayet girişimlerine davetiye çıkarmadığı müddetçe her türlü fikrin rahatça tartışılmasını biz sağladık. TÜSİAD yönetiminin açıklamaları sonrasında emre amade uşak misali sıraya dizilen muhalefet figürlerini nazarı dikkate almıyoruz. TÜSİAD zihniyeti siyasetin zayıf ve devletin onların tasallutu altında olduğu dönemlerin sembolüdür. Bu yapı kamunun kesesinden ve milletin sırtından elde edilen haksız kazançların yerli milli üretim yerine distribütörlük yoluyla elde edilen imtiyazların gölgesinde büyümüş ve büyütülmüş iş adamlarıyla maruftur. 2002 öncesinde TÜSİAD zihniyetinin neye tekabül ettiğini hepimiz çok iyi hatırlıyoruz. Bakınız, bunlar eski Türkiye'de sadece paraya hükmediyorlardı.
Aynı zamanda siyaseti de istedikleri gibi dizayn ediyorlardı. Çıkarlarına göre karar organlarını kontrol ediyor ve yönlendiriyorlardı. Gazete manşetleri vasıtasıyla iktidarlara ayar veriyorlardı. Biz işte buna dur dedik. Milletin muazzez iradesinin üstünde hiçbir güç tanımadık. Ekonomiyi rant ekonomisi olmaktan çıkarıp üretim ve ihracat ekonomisi haline dönüştürdük. Sermayenin renklere bölündüğü ayrımcı yapıya son vererek Anadolu'nun bağrından yeni aktörlerin çıkmasını sağladık. Milletin kaynaklarını kerameti kendinden menkul bir avuç kompradör burjuvazinin zenginleşmesi için değil, tüm kesimleriyle milletin huzuru, refahı, kalkınması ve esenliği için kullandık.
Ve Milli Eğitim Vakfı'nın 44. yıl dönümü Ankara'da kutlandı. Programa katılan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin yaptığı konuşmasında Vakfa Milli Eğitim Bakanı olarak tüm faaliyetlerinde destek olmak istediklerini söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi yarım asrı aşan siyasi tarihinde milliyetçi ülkücü hareketin temsilcisi olarak köklü değerleri ve ilkeleriyle öne çıkmıştır. Sayın Genel Başkanımızın milli hafızalara kazıdığı, önce ülkem ve milletin sözüyle özetlediği siyaset anlayışı, Türk ve Türkiye yüzyılı hedeflerimize ulaşmada anahtar kavramdır. Önce ülkem ve milletim anlayışı, popülist söylemlerden ve günü kurtarmaya yönelik politikalardan uzak, milletin uzun vadeli refahını, huzurunu ve mutluluğunu hedefleyen bir yaklaşımı ifade eder.
Hepinizin bildiği gibi devlet bir kurum olarak ortaya çıkmaya başladıktan itibaren kamusal hizmetlerin yerine getirilmesi noktasında Devletin bu hizmetleri yerine getiremediği durumlarda devlet adına bu hizmetleri, yani kamusal hizmetleri, kamusal sorumlulukları yerine getirmek üzere her medeniyet, her kültür kendine ait, kendine özgü mekanizmalar icat etmiş. Dünyanın başka ülkelerine gittiğinizde başka isimlerle, başka tanımlamalarla bu tür yapıları görebiliriz, görüyoruz. Bugün sivil toplum örgütü diye tanımladığımız genel çerçevenin içerisinde vakıflar bizim medeniyetimizin inşa ettiği bir yapı. Bizde de bu anlamda Sinan Bey'in söylediği rakamlar çok önemli. 6.000 civarında vakıf ve bunların 3.200 civarında vakfın tüzüğünde, mevzuatında eğitimle ilgili faaliyet yapmak var. Bu şu anlama geliyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaklaşık 3200 tane destekçisi olabilecek, kendisine kamusal sorumluluklarımızı yerine getirmek noktasında yardım talebinde bulunabileceğimiz, bize destek olabilecek 3200 tane paydaşımız var demektir. Bu bir bakanlık için, bir bakan için oldukça büyük bir zenginlik. Bütün bu vakıflara bize verecekleri destekler için teşekkür ediyorum.
İğrenecek mi? Emin versin. Tamam. Al gel bakalım. Sen şunu al, ben alayım. Sen al ben alayım.
Ve başıboş köpeklerin hayvanlara saldırması hem hayvanlar hem de insanlar için ciddi bir sorun olmaya başladı değerli izleyiciler. Antalya'da hayvancılıkla uğraşan Ali Özden'e ait ağılda bulunan küçükbaş hayvanlar bir ay içerisinde ikinci kez köpek saldırısına uğradı.
Antalya'da hayvancılıkla uğraşan Ali Özden'e ait ağılda bulunan küçükbaş hayvanlar bir ay içerisinde ikinci kez köpek saldırısına uğradı. Daha önce 25 hayvanı zarar gören Özden'in bu kez 3 gün önce aldığı ve sigorta işlemleri henüz tamamlanmayan 37 küçükbaş hayvanı başıboş köpekler tarafından telef edildi. Ali Özden ağılına yakın yerde başıboş köpekleri besleyenlere tepki gösterdi.
Bu yabancı uyruklu kadın her gün burada besliyor işte. Buraya yem bırakıyor. Burada besliyor. Köpeklerinin kulübesi burada. Şu anda köpekler vukuat yaptığı için kaçıştı gittiler. Yemleri içinde, yatakları içinde.
Her şeyi burada. Hatta buraya
Tuhaf olan yani bu kadar parayı demek ki bunların bir gelir olmasa bunu.
suyu da burada.
Ve Mersin'in Erdemli ilçesinde seyir halindeki bir kamyonun kasasının arka kapağı açıldı ve o kapak 3 çocuğa çarptı. 3 yaralı çocuk ambulanslarla ilçe devlet hastanesine kaldırılarak tedavi altına alındı.
Mersin'in Erdemli ilçesinde seyir halindeki bir kamyonun kasasının arka kapağı açıldı. Kapak 3 çocuğa çarptı, ağır yaraladı. Kaza Yavuz Sultan Selim Bulvarı'nda yaşandı. MK idaresindeki kamyon sanayinin önünden seyir halinde giderken kasasının arka kapağı açıldı. Kapak önce karşıdan karşıya geçmeye çalışan 8, 13 ve 14 yaşındaki 3 çocuğa çarptı. Çarpmanın etkisiyle çocuklar yere düşerken kamyonun açılan kasa kapağı daha sonra iki araca çarparak zarar verdi. Kazayı gören vatandaşlar çocukların yardımına koştu ve sağlık ekiplerine haber verildi. Yaralı 3 çocuk ilçede devlet hastanesine kaldırılarak tedavi altına alındı.
Ankara çevre yolunda otomobilin tıra arkadan çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında sürücü hayatını kaybetti ve kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.
Ankara'da çevre yolunda bir otomobilin tıra arkadan çarpması sonucu yaşanan kazada sürücü hayatını kaybetti. Kaza gece saatlerinde Ankara çevre yolunda yaşandı. YK yönetimindeki otomobil henüz bilinmeyen bir nedenle duraklayan tıra arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil hurdaya dönerken sürücü YK olay yerinde hayatını kaybetti. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri gönderildi. Sağlık ekipleri incelemede sürücünün hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri kaza nedeniyle bölgede güvenlik önlemi alırken trafik kontrolü sağlandı. Kazayla ilgili inceleme devam ediyor.
Adana'da bir evin bahçesinde 2 ton 800 litre sahte alkol ele geçirilirken bir kişi gözaltına alındı.
Bir istihbaratı değerlendiren polis ekipleri bir evin bahçesinde 2 ton 800 litre sahte alkol ele geçirdi, bir kişiyi gözaltına aldı. Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Yüreğir ilçesine bağlı bir müstakil evin bahçesinde sahte alkol olduğu istihbaratını aldı. Söz konusu adrese baskın yapıldı. Müstakil evin bahçesinde varillerin içerisinde toplam 2 ton 800 litre sahte alkol ele geçirildi. Bir kişi gözaltına alındı.
Mersin'de jandarma ekipleri tarafından yapılan çalışmada bir minibüse zulalanan uyuşturucu hapları narkotik köpeği sayesinde bulundu ve 3 şüpheli gözaltına alındı.
Mersin'de jandarma ekipleri tarafından yapılan çalışmada bir minibüse gizlenen uyuşturucu hapları narkotik köpeği buldu. 3 kişi gözaltına alındı. Jandarma Komutanlığı ekipleri Akdeniz ilçesi sınırlarında uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde çalışma yaptı. Ekiplerin çalışmasında 3 kişi belirlendi. Takibe alınan 3 kişi operasyonla gözaltına alınırken narkotik köpeğiyle minibüste arama yapıldı. Aramalarda narkotik köpeğinin tepki verdiği yerlerde 431 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Şüphelilerden ayrıca 20 gram kubar esrar, 52 adet gümrük kaçağı masaj aletiyle 10 adet tıraş makinesi ele geçirildi. Gözaltına alınan 3 kişi jandarmaya götürüldü.
Ve Konya'ya gidiyoruz. Konya'da trafik güvenliğini arttırmak amacıyla yapılan denetimler yayaların yaya üst geçidini kullanmamalarını ve bunun sonucunda uygulanan ceza sistemini gözler önüne bir kez daha serdi.
Konya'da trafik akışının yoğun olduğu ve ölümlü kazaların sık sık yaşandığı caddede polis ekiplerince yapılan denetimlerde yaya üst geçidini kullanmayan kişilere idari para cezası uygulandı. Cezadan kurtulmak isteyen yayaların bahaneleri dikkat çekti.
Üst geçidi neden kullanmadın?
Ya üst geçit uzak geliyor oradan oraya geçesiye kadar. Sırat Köprüsü.
Bakın ama siz orta şeritten geldiniz. Siz orta refüjden geldiniz buraya. Oraya geçene kadar karşıya geçip oradan hemen karşıya geçebilirsiniz.
Ama ben burada iş yerim. Biraz hızlı olalım. Sırat Köprüsü'nden geçiriyorsunuz. Bir daha köprü yapın, daha yakın olsun.
Köprü zaten size yakın. Yani tramvaydan durağından inip
Değil. Tramvay orada inmek, merdivenden çıkmak zor. Benim zaten belim ağrıyor. Belim sıkıntılı.
şimdi şurada size bir araç çarpsa.
Ama dikkat ediyorum zaten.
Öyle bir şey yok. Yani siz nereden bileceksiniz aracın size doğru sürmeyeceğini ya da aracın hızlanmayacağını?
Keşke en yakın zamanda ölsem ama işte öyle bir iyilik yok.
Neden üst geçidi kullanmadınız?
Tramvaydan indim de ön taraftaydım. Rodaya yakın olduğu için öbür tarafa dönmedim. Ne yapalım?
Çantam ağır olduğu için ameliyat olmuştum hem. Taşlarda yokuş yukarı çıkamıyorum. Bir de merdivenden çıkmakta zorlanıyorum ben. Boğazımdan şey boyuktan onun için.
Geçmiş olsun.
Çantamda zaten normalde üst geçit kullanan birisiyim.
Üst geçitleri, yaya geçitlerini mümkün olduğunca kullanalım.
Ve Karaman'da otomobiliyle refüje çıkan alkollü sürücü trafik güvenliğini tehlikeye sokma suçundan gözaltına alındı. Kaba üst araması yapılan ve polis aracına alınan alkollü sürücü sakladığı tabancasıyla kendi başından vurup ağır yaraladı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Karaman'da kaza yapan alkollü sürücü polis merkezine götürülmek için bindirildiği araçta tabancayla intihara kalkıştı. MK idaresindeki otomobil orta refüje çıkarak kaza yaptı. Olay yerine trafik ekibi gönderildi. Alkollü kişinin polis ekibi tarafından yasal işlem yapılmak üzere polis otosuna bindirildiği sırada MK aracın nezarethane bölümünde beline sakladığı tabancayla kafasına bir el ateş ederek intihara kalkıştı. 112 acil sağlık ekibince olay yerinde müdahalesi yapılan kişi Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yoğun bakım servisinde tedavi altına alınan MK'nin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu açıklandı. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.
Türkiye'nin en erken erik hasadının yapıldığı Mut ilçesinde eriğin kilosu 8.000 liradan alıcı buluyor. Öte yandan Mut üreticiliği kaliteli eriklerle tanınıyor.
Dünyanın en sevilen meyvelerinden biri olan eriğin hasadı Mersin'in Mut ilçesinde yapıldı.
İlk hasatımızı yaptık. Dışarıda olsaydı bu hasat Nisan'ın 20'si 30'u o civarlarda ilk hasatımızı yapardık. Ciddi şekilde öne çekmiş olduk. Seramız, 40'a yakın bir seramız var. Bunun çoğalması lazım. Çünkü yurt dışına ihracat yapılıyor. Talebe yetişemiyoruz. Kilosu 8.000 TL'ye. Şu andaki gidişatı o.
Ve CHP Mersin Milletvekili Gülcan Kış, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuştu. Gülcan Kış, TÜBİTAK'ın ve KOSGEB'in yetki ve gelirleriyle ilgili düzenlemelerde liyakatsiz kararların bilimin önünü tıkadığını ifade etti.
Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Gülcan Kış, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuştu.
Türkiye katma değeri düşük üretim modeliyle ileri teknoloji ürün geliştiremeyen bir ekonomi modeline sıkışmış durumda. Kanun teklifine baktığımızda yine günü kurtarmaya yönelik düzenlemeler bulunmaktadır.
Gülcan Kış, TÜBİTAK'ın ve KOSGEB'in yetki ve gelirleri ile ilgili düzenlemelerde liyakatsiz kararların bilimin önünü tıkadığını ifade etti.
TÜBİTAK ile ilgili bazı düzenlemeleri içeren kanun teklifinin 3. maddesi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubum adına söz almış bulunmaktayım. Bu teklif Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği kararları yasama yoluyla yeniden düzenlemekten ibarettir. Ancak asıl sorun bu düzenlemelere neden ihtiyaç duyulmaktadır? TÜBİTAK ve KOSGEB yetki ve gelirlerinden burs ve teşvik ikramiyelerine, hatta vergi muafiyetlerine kadar birçok konu geçmişte yasama yetkisinin devredilmesi yoluyla kanun hükmünde kararnamelerle düzenlenmişti. Şimdi bu yetki devrinin hukuka aykırı olduğu tescillenmiş ve meclis yeniden devreye sokulmak zorunda kalmıştır. Bunun gerekçesini nasıl açıklayacaksınız? Sayın Başkan ve değerli milletvekilleri, bilim ve teknoloji politikaları 23 yıldır AKP tarafından maalesef ki yanlış yönetilmektedir.
Konuşmasında sadece bilim politikalarına değil, Türkiye'deki ifade özgürlüğü ve demokrasi sorunlarına da değinen CHP Mersin Milletvekili Gülcan Kış, hükümet politikalarının toplumun her kesimini susturmaya yönelik olduğunu belirtti.
Değerli milletvekilleri, ülkemiz zor günlerden geçiyor. Gazeteciler, siyasetçiler, muhalifler baskı altında, hukukun üstünlüğü değil, iktidarın üstünlüğü görev almış durumda. Eleştiriye tahammülsüzlük öyle bir boyuta ulaştı ki TÜSİAD bile hedef alınmış durumda. Ancak bildiğimiz bir tek şey var. TÜSİAD'ın düşüncelerine katılmayabilirsiniz. Ancak eleştiri hakkını hedef almak demokratik toplumların olmazsa olmazı ifade özgürlüğüne zarar vermektedir. Buradan hatırlatıyoruz. Korku üzerine inşa edilen baskı rejimleri kalıcı olmayacaktır.
CHP Mersin Milletvekili Gülcan Kış, Türkiye'nin kayıplara daha fazla tahammülü olmadığını belirterek erken seçim çağrısı yaptı.
Türkiye, hukuk ve demokrasi açısından karanlığa sürüklenirken iş dünyasını susturma çabanız nafile. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler Türkiye'nin kaybedecek vakti yok, erken seçim değil hemen seçim diyoruz. Gerçek reformla, uzun vadeli bilim ve teknoloji politikalarıyla beyin göçünü durduracak, Türkiye'yi teknoloji üreten bir ülke haline getireceğiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu çürümüş düzeni değiştireceğiz diyorum. Bu kanunu bu haliyle kabul etmediğimizi buradan belirtiyorum. Genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum.
Sağlık Bakan Yardımcısı Şuayip Birinci, yeni bulaşıcı hastalıkların %75'inin hayvanlardan bulaştığını söyledi. Birinci ayrıca Türkiye'nin sağlık alanda önemli mesafeler kat ettiğini ve dünya sağlığında Türkiye'nin rolünü arttırması gerektiğini ifade etti.
Sağlık Bakanlığı Yardımcısı Şuayip Birinci, bakanlık ve bağlı kuruluşların merkez ve taşra teşkilatındaki personele salgın hastalıkların dağılımı ve hastalık oluşumu konusunda yeterlilik kazandırmak amacıyla düzenlenen 5. Ulusal Saha Epidemiyoloji Konferansı'na katıldı.
Türkiye son 20 yılda sağlıkta çok ciddi mesafe kat etmiş bir ülke. Bütün altyapısını yenilemiş. 100 yılda yaptığı yatak sayısından kapalı alan miktarının 3 katı kadar kapalı alanı, çok daha fazla yatak sayısını 15-20 yıl gibi bir sürede yenilemiş. Sağlık göstergeleri açısından baktığında birçok ülkenin 30-40 yılda başaramadığını 10-15 yılda başarmış. Ama bütün bunlar yeterli mi? Hala OECD ortalamasının altında insan kaynağına sahip. Ama buna rağmen çok büyük bir talebi karşılama gücünü ortaya koymuş bir ülkedeyiz. Ama bunlar hala yeterli değil. Çünkü tek başına değiliz bu dünyada. Ne kadar iyi akıl sergilesek de, kendi coğrafyamızda daha iyi sağlık sistemi kuruyor olsak da yalnız değiliz. Çok hareketli bir dünyada yaşıyoruz. Turizmden sağlık turizmine aklınıza gelecek her şey bizi aynı ortamda nefes almaya, aynı ortamda yaşamaya itiyor. Bu kötü bir şey değil. Burada sadece problem gelişmiş dünyanın bu konuda yoksun kalmış, gerekli nitelikli sağlık hizmetini alamayan, temel sağlık hizmetinden yoksun olan insanlar için üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeye çalışması.
Sağlık Bakan Yardımcısı Şuayip Birinci, yeni bulaşıcı hastalıkların %75'inin hayvandan bulaştığını dile getirerek, sadece insan sağlığını bir yere taşıyarak sağlıklı olma imkanına sahip değilsiniz dedi.
Bir bakıyorsunuz yeni bulaşıcı hastalıkların %75'i hayvandan bulaşıyor. Yani sadece insan sağlığını bir yere taşıyarak sağlıklı olma imkanına sahip değilsiniz. O zaman yaşadığınız çevrenin, beraber yaşadığınız görünmez görünür canlıların herkesin sağlığı için bir şeyler yapmanız lazım. Bunu yapmak için gerçekten sahayı iyi bilmek ve saha epidemiolojisini güçlendirmeye ihtiyaç var.
Ve bugünlük bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ramazan'da hem bereket hem de indirim Çetinkaya'da. Güneydoğu toz peyniri 1000 gram 189.90. Türk şeker toz şeker 5 kilogram 179.95. DP şampuan 800 ml 99.90.
Kalite burada, ucuzluk burada. Ailenizin alışveriş merkezi Çetinkaya.
Mersin FM.
Her gün, her saat. Yörük FM 105.7.
Radyo Mer 100.4'te, Radyo Mer 100.4'te, Radyo Mer 100.4'te. Radyo Mer sen de gel, hadi gel bize katıl, coşkuya takıl, aç kulakları dinle şimdi. Hedefi belli, en iyisi Radyo Mer, Mersin'in zirvesinde Radyo Mer, kalitenin sesi dinle Radyo Mer 100.4'te Radyo Mer, o hep sizinle.
Açıldı, açıldı, açıldı. SML Catering Restoran. Sağlık, mutluluk, lezzet. Yepyeni işletme anlayışıyla hizmetinizde. Telefon 0533 974 45 90. Adres Cumhuriyet Mahallesi, Polis Lojmanları civarı, Yenişehir Mersin'de. SML Catering Restoran. Sağlık, mutluluk, lezzet.